Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben Yasin Güzel Yakalı Zeren. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dün 1 level 10 level arasını hep birlikte yaptık. Bakalım bu sefer nereye kadar gidebilirsem. Bugün rahatım. Bu aradaki gittiğim yerleri kesmeyi düşünüyorum. Oralarda bir şey anlatmayacağım. Görev falan yaparken anlatmayı düşünüyorum. O zaman ne yapalım? Yavaş yavaş başlayalım. Birkaç bir şey daha göstereyim başlamadan önce. Onları da bilgilendirmiş oluruz. Güzel olur. Şimdi şöyle. Geldiğiniz zaman T tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar ne yapıyorduk? Görevlerimizi görebiliyorduk. Ama şöyle bir durum var. Eğer ki bu şekilde gözüküyorsa ve level 6'yı ben level 10'dayım, level 6'da görevim varmış ya ben ama bu işte gözükmüyor, yok. Burada arkadaşlar complete yazıyor. Yani siz bu görevi yaptınız aslında. Peki biz bu yaptığımız görevleri nasıl gizleyebiliriz? Yani gözükmesin ki hani burada da mı görev varmış deyip boş yere vakit harcayarak oraya gitmeyin yani. Onu da şurada kameramdan gözüküyor mu? Gözükmüyor. Yani gözüküyormuş. Tamam, gözüküyor. Şurada quest'in altında şöyle bir tuş gibi bir şey var arkadaşlar. Buna bastığınız zaman yaptığınız görevler gözükmez. Sadece o an alabileceğiniz görevler gözükür. Bu da size kafanızın karışmamasını sağlar. Yani kafanız karışmaz böylelikle. Bir de ekstradan tabii genelde de görevlerimiz oluyor. Ama buradaki bazı görevleri yapmamak daha iyi oluyor. Bunlardan birkaç tane var sadece zaten. O da böyle biraz daha ileriki seviyelerde. Onları da zaten söylerim. Bunları bunları yapmayın diye. Sizi de bilgilendirmiş olurum. O zaman biz yavaştan devam edelim. Görevlerimizi yapmaya başlayalım. 10. leveldeki görevimizi alıyoruz. Ne diyor? İşte Altar of Warriors'a gidiyor. Herhalde şu tarafta bir yerdeydi. Aynen. Bu arada dash'imi aldım. Şu şöyle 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 giden arkadaşı. Daha hızlı gidiyorum. Şurada. Şimdi burayı da yaptıktan sonra hemen return tuşuna geri dönüp hızlı bir şekilde görev veriyorum ve bir tane daha skill kitabı aldım. Şimdi ben bu skill kitabına basamıyorum. Niye? Benden skill rankımın recruitment olmasını istiyor. Yani pardon, özür dilerim. Skill rank recruitment, yani skill rankımızın apprentice olması gerekiyor veya above olması gerekiyor. Şimdi K tuşuyla da biz skill rankımızı görebiliyoruz. Şurada yukarıda yazıyor. Şu anda novice bizim skill rankımız. Bundan dolayı biz bu kitabı şu anda kullanamıyoruz. Bir de şu üstümüzdeki itemleri nereye satabiliriz, nasıl satabiliriz? Yani herhangi bir NPC'ye gidip arkadaşlar şöyle CTRL'ye basıp sol tuşa tıklarsanız, bir de şuradan Ask No More derseniz direkt satıyorsunuz zaten ve üstünüzde şey olmamış oluyor. Kalabalık olmamış oluyor. Şimdi bakalım. Tek gibi zaten burada. Hemen bunu yapalım. Dunki'ye git diyor. Hemen burada zaten o da yanımızda. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar olmadı mı? Ha, tekrar mı? Ha pardon, bize görev verdi. Kesme <laughs> görevi verdi. Hemen bakalım neredeymiş. Şurada aşağıda bir yerde. Hemen oraya gidelim. Evet, görevimizin olduğu yere geldik arkadaşlar. Hemen buradan bir tane keseceğiz. Ve buradan sanırım görev itemi düşecek. Evet. Şu şekilde hemen geri tuşumuza basarak görevimizi iade edelim. Evet, bunu da yaptık. Daha sonra tekrar burada herhalde görev var. Hell's Laboratory git diyor. Oraya gideceğiz. Hemen şuradan bakalım. Evet, gelmişken buradaki görevi de alalım. Desert Hunt kesmemizi istiyor. Bir de hemen şuraya gideceğim. Oradan şey alayım. Mana potu alayım birazcık. Mana potumuz bitmek üzere. Buradan hem görevi de almış oluruz. Şöyle 2'ye basarak arkadaşlar. Buradan mana potu alabiliriz. İlk levellerde şimdi 90 dolduruyor. İşte 350 dolduruyor. Şimdi bizim manamız 60 olduğu için biz 90'lıktan alalım birazcık. Şöyle bir 5 tane alalım. Üzerimizde dursun. Şununla da şunun yerini değiştirelim de kullanmış olduğumuz önce bitsin. Şimdi ben şu 5 kesme görevine oraya gidiyorum. Oradan devam edelim. Evet. Desert Hound'un olduğu yere geldik arkadaşlar. Bundan bizden 5 tane kesmemizi istiyor. Hemen bundan 5 tane keselim. Evet, 5.'yi de kestik arkadaşlar ve hemen geri dönerek bu kestiğimiz 5 görevi şuraya hemen teslim edelim. Daha sonra yolumuza devam edelim. Tabi biz level atladığımız için hemen şuradan bakın autoset vererek hemen hiç uğraşmadan ben neyi vereceğim neye vermeyeceğim demeden hemen autosetle veriyoruz. Health Laboratory arkadaşlar şurada 4. kapıda oluyor. Tabi burada başlarda bu şekilde yaratık keserek giriyoruz buraya. Bunlardan bir tanesi doğru oluyor zaten.
Şimdi burayı uzatmak istemiyorum çünkü burası uzun sürebilir. Buraya ben keseyim. Buradan bu şekilde gidiyorsunuz. Buradaki doğru yaratıkları keserek oradaki arkadaşa kadar gideceğiz arkadaşlar. O zaman devam edelim. Evet, oradaki yaratıkları keserek Hel amcamızın yanına kadar geldik arkadaşlar. Hemen buradan bunu aldıktan sonra bakın Hell's Laboratory bittikten sonra tekrar kapıya gelerek içeri giriyoruz. Tekrar içeri girdikten sonra tekrar bu abiyle konuşuyoruz. Dokunamadım bir türlü. Daha sonra bitiyor arkadaşlar görev tamamen. Şimdi ikisi de Blue Dice'da. Hemen Blue Dice'ımıza gidelim. Şu anda bulunan görevlerin ikisi de Blue Dice'da. Şimdi gidelim bunları verelim. Bunu verdik. Daha sonra hemen buradan bunu da verelim. Şimdi kapatıyorum. Çünkü görevlere bakacağım. Handcuff Officer diyor. Zaten üstü yanıyorsa alabilirsiniz ama bazı almamamız gereken birkaç işte nasıl diyeyim görevler oluyor. Onları almamak daha iyi oluyor. Şu sarı olanlar da gelecek leveldeki olan görevler arkadaşlar. Mesela level 14 olduğumuz zaman bizim alacağımız görevler oluyor. Green Desper ve Blue Dice'daymış. Şimdi zaten biz buradaki şeyleri alabiliriz. Hepsi Blue Dice'da zaten. Bodyguard, Simon ve Delight öyle bir şeydi işte. Onlardan <laughs> alalım hemen şeyimizi. Evet, bunu da aldık. Hemen bu görevi de alalım. Hemen bakalım. Bir tanesi şurada. İkisi de orada galiba. Diğeri şurası olması lazım. Sanırım. Şimdi ben oraya gideyim. Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, görevimizin olduğu bir tanesinin olduğu yere geldik. Bunları keserek görev itemini düşüreceğiz sanırım. Evet, şu hem şundan hem şundan düşürdük. Bir tanesini kesince ikisi de düştü zaten. Düşmeyebilir bu şans. Düşerse zaten göreviniz bitiyor. Hemen ilerideki görevime gidiyorum. Daha sonra görev teslim etmeye gideceğim. Oradan devam edelim. İlerideki görevimizin olduğu yere geldik. Buradan giriş yapıyoruz. Daha sonra challenge yaparak burada olan arkadaşları kesiyoruz. Bunlardan yine bir tanesi doğru olacak arkadaşlar. Bu arada şu düşen arkadaşı alacağız. Şunu alacağız. Çünkü bunu almayınca sanırım kabul etmiyordu diye hatırlıyorum görevi. O düşen kırmızı itemi alın yani. Bunu da söylemiş olayım. Bu arada doğrusunu bulamadım hala. Ben en iyisi bu arada Fosfor medium <laughs> düştü. Çok garip bir şekilde. Doğrusunu bulduktan sonra burayı keseyim ben. Çünkü uzamasın.
Evet, oradaki doğru yaratığı kestik. Yine aynı şekilde burada da bir tane doğru yaratığı kestikten sonra yolumuza devam edeceğiz. Kapımız açılacak arkadaşlar. İlk vurduğum direkt açıldı ilginç bir şekilde. Hemen buraya geliyoruz. Burada yine sanırım doğrusunu keseceğiz ve doğrusunu kestik. Zaten bizden bu Nickel'dan istiyordu. Onu da almış olduk. Yere düşmüştü ya kırmızı item. Onu alıyorum. Kesinlikle alın arkadaşlar. Yoksa göreviniz kabul olmaz. Buradan sağ tarafa gelen ok işaretiyle tamamlayıp hemen Bulldice'e geri dönüp buradan görevleri teslim ediyoruz hemen arkadaşlar. Bunu teslim ettik. Yine level atladık tabi. Hemen bu arkadaşı da teslim edelim. Hemen C'ye basalım. Otosetimizi verelim arkadaşlar. Daha sonra buradan işte burası önemli arkadaşlar. Burada biz ilk geldiğimiz zaman burada yaratıkları kesmeye falan çalışıyoruz. Ama şöyle kamerayı uzaklaştırmadığınız zaman bu tıklamanız gereken yerleri göremiyorsunuz. Burada sadece tıklama görevi var arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Bir de şu yan taraflarda çıkan ateşlere dikkat edin. Size hasar vurabilir. Daha sonra bu tıkladığımız yerden sonra bu arkadaşa tıklıyoruz. Görevimiz bitiyor arkadaşlar. Bu kadar. Burada kesme görevi falan yok zaten. Hemen bu bitmiş oluyor. Daha sonra geri döndükten sonra bizim Green Desper'a gitmemizi istiyormuş. Öncelikle şurada bir durarak burada bir görevimiz var mı? Ona bir bakalım. Eric Guard'mış. Yani bazen şey olmayabiliyor ama bunu bize alalım. Zaten Green Desper'a gitmemiz gerekiyormuş gene. Green Desper'a gidelim. Orada görüşmek üzere. Evet, Green Desper'a geldik. Görevimizin bir tanesinin olduğu yere geldik. Hemen buradan görevimizi teslim ediyoruz. Bakın gene hemen levelimizi atladık. Autoset vererek statlarımızı hemen veriyoruz ve diğer bir görevimiz olan yere buraya geldik. Artık muhtemelen görevleri Green Desper'dan alacağız. Çoğunlukla görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra tabii biraz zahmetli Desert Scream görevleri de gelecek. Onlar da bayağı sıkıcı olabiliyor. O gidip gelme süreci premium olmadığı zaman bayağı bir sıkıcı oluyor. Şimdi ben görevleri aldım. Görevleri yerine gideyim. <laughs> Orada görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görevlerimizin olduğu yere geldik. Bu arada yol üstünde gelirken ben bir ofisere daha uğradım. Oradan bir görev daha varmış. Onu da aldım. Daha sonra 4 görevle birlikte buraya kadar gelmiş olduk. Şimdi buraya düşen şu şeylerden 5 tane toplayacağız. Toplayayım. Topladıktan sonra görüşürüz. Arkada görevlerimiz hepsi burada. Bir de şu arkadaştan keseceğiz 5 tane. Bunları da kesiyorum ben. <laughs> Görevler bittikten sonra görüşelim arkadaşlar.
5 tane 5 tane kestik. Görevimizi topladık. Bir de bu arkadaşı öldüreceğiz. Tabi oyunun kendi botları oluyor maalesef. Onlardan bazen kesemiyorsunuz. Ama şimdi şu Ring of Toad'dan Belt of Golden Toad düşüyor arkadaşlar bu arkadaştan. Bunlardan Ring of Toad'ı almanıza gerek yok ama Belt of Golden Toad'ı alın çünkü beltimiz yok. Şimdi zaten size göstereceğim neden almamız gerektiğini ringi. Zaten şöyle beltimizi aldık mesela. Bu belti takalım arkadaşlar. Çünkü MP 15 sağlıyor ama hani yine de sonraki zamanlarda zaten şey yapacağız. Ring of Toad'ı aldım. Niye bunu almamız gerekiyor? Çünkü critical damage veriyor arkadaşlar. Bizim rate'ye ihtiyacımız var. O yüzden damage'e gerek yok. Bu yüzden bunu almanıza gerek yok. Şimdi şuradaki yere gidiyorum. Orada görüşmek üzere. Evet, buradaki görevimiz yerinize geldik. Buraya içeri giriyoruz. Yine burada challenge diyoruz. Arkadaşlar burada şu arkadaşı kesiyoruz. Bu arkadaşı kesiyoruz. Bundan item düşecek. Şu itemi alıyoruz. Daha sonra şuradan şu artı olan olması lazım. Evet, bu artı olanı kestikten sonra şu Torgola King geliyor arkadaşlar en son. Bunu da kesiyoruz. Bundan da item düşecek. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Eğer bunu almazsanız görev kabul olmuyor. Ve oyun saçma sapan bir hale geliyor. Kabul olmuyor, etmiyor falan filan, böyle değişik şeyler oluyor. O yüzden buna dikkat edin. Buradan yine sağ tarafta bunu bitiriyoruz arkadaşlar. Buradaki görevlerin hepsini yaptık. Geri dönüp artık görevlerimizi teslim ediyoruz. Yine bakın bize skill kitabı verdi. Hemen görevleri teslim ediyorum ben. Ben görevleri teslim edeyim. Buraları hiç vakit harcamayalım. Daha sonra yeni görev alırken görüşürüz arkadaşlar. Evet, görevleri teslim ettim. Tabii level atladık. 17 level'e kadar geldik. Hemen şöyle autoset diyerek setimizi verdim ve artık daha veremiyorum. Niye? Çünkü benim artık rank up yapmam gerekiyor. Rank up'ı da zaten level 20'de yapabiliyoruz arkadaşlar. Level 20'ye gelene kadar görevleri yapmaya devam edeceğiz. Hemen yeni görevlerimizi alıyoruz. Dediğim gibi yani illa şeye basmanıza gerek yok. T tuşuna basmanıza gerek yok. Zaten haritada böyle buradaysanız zaten bu şekilde arkadaşların üstü yanıyor arkadaşlar. Hani ama tabii T tuşuna basarak görevlere gitmek daha mantıklı oluyor. Burası da dün dediğim gibi gitmeniz gereken yeri gösteriyor. Zaten hemen basalım. Hemen zaten şuraya gitmemiz lazımmış. Oraya ben hemen burada yakınken gideyim. Şuradan iniyorduk galiba. Evet. Yani şuraya gidelim.
Evet, bu görevimizi Hell Laboratory, yani Hell'in laboratuvarına gitmemiz gerekiyormuş. Ona gideceğiz. Ben şuradaki görevlere gidiyorum arkadaşlar. Orada görüşelim. Evet arkadaşlar, görevlerimizin olduğu yere geldik. Bu arkadaşlardan keseceğiz ve bu arkadaşlardan düşen şu red hatları 5 tane topluyoruz arkadaşlar. Daha sonra da şu büyük arkadaşı keseceğiz. Ondan da bir tane item düşecek. Onu da alacağız. Bunlardan 5 tane topluyorum. Diğer arkadaşı keserken görüşelim. Evet arkadaşlar, ben 5 tane item topladım. Şimdi bu büyük arkadaşı keseceğim. Ve bundan da istediği itemi düşürdükten sonra görevleri teslim etmeye gideceğim. Bakalım düşecek mi? Evet, düştü. Hemen görevleri teslim ediyorum ben. Şöyle gelelim hemen. Tabii görevleri aldığımız yere teslim ediyoruz arkadaşlar. Ama bazen aldığımız yere gitmeye de biliyoruz. Yani her zaman olmuyor ama çoğunlukla görevi aldığınız yere teslim ediyorsunuz. Bunu da söyledikten sonra burayı da hemen görevimizi teslim edelim. Hemen levelimizi de atladık. Tabii şu an şey yapamıyorum. Start veremiyorum çünkü rank up görevini yapmamız gerekiyor bildiğiniz üzere. Şimdi Hell Laboratory'yi zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Buradan doğru olanı kestikten sonra Hell Laboratory, yani Hell arkadaşımıza kadar gidiyoruz. Onu biliyorsunuz. Ben buraları keseceğim zaten. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ben Hell Laboratory'nin görevlerini teslim ettim. Onu da zaten söyledim nasıl yaptığınızı. Çıktıktan sonra bir daha giriyoruz. Tekrar abiyle, o Hell abiyle konuştuktan sonra görevimizi teslim etmiş oluyoruz. Şimdi yeni görevimizi alalım. Bir Desert Scream'e gideceğiz. Bir de şu diğer üstteki görevde Blue Dice'daydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Hemen Desert Scream'e gidiyorum. Çünkü Instruction yakında zaten. Bu arada Rank Up görevlerini arkadaşlar siz nasıl diyeyim, char nerede başlarsa Rank Up görevlerinizi oradan alırsınız. Her zaman. Yani ben şu an mesela Y'yi açtım. Bu Y ile ben nerede başladım? Blue Dice'la başladım. O yüzden Rank Up görevlerini her zaman Blue Dice'dan alırız arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Burada arkadaşlar şimdi biz Black Snake keseceğiz. Bu Black Snake'ten burada görmüş olduğunuz gibi şeyler düşüyor, itemler düşüyor arkadaşlar. Bu itemleri siz kullandığınız char'ın itemi düşene kadar kesebilirsiniz. İşte kristal düşüyor, orb düşüyor, blade düşüyor, katana düşüyor, Great Sword düşüyor. Yani hangisi ihtiyacınıza geliyorsa onlardan birini alacaksınız. Birini alırsanız daha iyi olur sizin için. Şimdi Daikatana olanı alacağım ben.
Şuradan Daikatana olan alacağım. Çünkü Daikatana şu an mesela 100 atak, işte atak rate 270, atak rate artı critical rate veriyor. Ama burada atağım düşük. Hemen ne yapıyorum? Bu kılıcı bu kılıçla değiştiriyorum. Artık bu kılıcı ihtiyacım yok. İşte artık böyle böyle yükseliyorsunuz. Düşen itemler böyle böyle yükseliyorsunuz. Bir yerden sonra artık sizin işinize yaramaya başlıyor. Bu arada biz Apprentice olmuşuz. Yani yeni skill kitaplarımızı artık açabiliyoruz. Bu arada Dash geldi. Bu muhteşem oldu benim için. Artık daha hızlı gidebileceğim gideceğim yerlere. Çünkü Dash'le daha hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Şimdi burada işimiz bitti. Yani buradaki görevimizi tamamladık. Diğeri şurada arkadaşlar. Huge Battle kesecekmişiz. Bundan kaç tane kesiyoruz? 7 tane kesecekmişsiniz. Kestikten sonra görüşelim arkadaşlar. Evet, oradaki görevleri, kesme görevlerini yaptıktan sonra da görevlerimizi yine aldığımız yerlere veriyoruz arkadaşlar. Daha sonra bizim şöyle hemen göstereyim. Bulldice'da şuraya kadar gitmemiz lazımmış. Ben oraya gidiyorum. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, o köşedeki görevimizin olduğu yere geldim. Gene burada küçük bir dungeon diyebileceğimiz görev dungeon'ı. Yine burada tabii doğru olan arkadaşı kesiyoruz. Ben doğru olan <laughs> arkadaşı keseyim. Çünkü uzun sürebilir. Keseyim burada. Aa, bitti. Kestim. Hemen kestim. Tabii sonuna kadar devam ediyoruz yine böyle böyle. Büyük bir şans. Tek atıyorum. <laughs> Ve bu arkadaşa gelip bunu konuşuyoruz arkadaşlar. Konuştuktan sonra buradaki görevimiz de bitmiş oluyor. Green Desper'a gitmemiz lazım. Hemen return deyip Green Desper'a gidiyorum. Orada görüşelim. Evet, Green Desper'da görevimizin olduğu yere geldik. Bunu da verdik. Sanırım görevimiz burada. Bu arada level 20 olduk arkadaşlar. Ben bu görevi almıyorum şimdi. Ben Bulldice'a gidiyorum. Çünkü Bulldice'da artık bizim neyimiz var? Rank up görevimiz geldi. Hemen rank up görevimize gidelim. Hızlı bir şekilde gidelim. Hadi hadi hadi. İzleyenleri sıkmak istemiyoruz. <laughs> Evet. Şimdi rank up görevimizi aldık arkadaşlar ve görevimizin olduğu yere gidiyoruz. Gene bu şekilde şu arkadaşa şöyle tıklayarak yaratıkları açıyoruz arkadaşlar. Yine tabii ki de bu arkadaşların bir tanesi doğru ama bu görevi yaparken birazcık dikkatli olun. Çünkü kırılgan karakter oynuyorsunuz. Buradaki yaratıkların hepsi birlikte size saldırıyorlar ve bayağı bir sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Ama tabii biz Va açtık. Va hafiften tanklı bir karakter olduğu için burada çok fazla hasar yemeden çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ki zaten statları verdikten sonra da zaten çok da böyle aşırı derecede hasar yemiyorsunuz. Ama son çıkan boss'a çok çok dikkat edin. Çünkü Va olmasına rağmen gördüğünüz gibi ona rağmen bayağı bir hasar yedim.
O yüzden dikkatli olun. Yine sağ taraftan görevimizi bitiriyoruz arkadaşlar ve aldığımız yere tıklayarak bu görevi veriyoruz ve ne geldi arkadaşlar? Battle Mode geldi. Battle Mode 1. Ne veriyor? İşte HP, Attack, Magic Attack. Bakın üzerine geldiğiniz zaman zaten size şuradaki özellikleri veriyor. Yani bunu kullandığınız zaman. Peki bunu kullanabilmek için ne lazım? Tabii ki de SP lazım. O da burada. Sarı var. Kaç tane varsa o kadar kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde Aura kullanırken de SP harcarsınız. Aura'da bakın genelde defansif özellikler veriyor. Ve Aura BM modunu uzatmaya yarıyor arkadaşlar. Yani BM modunuz bitmek üzereyken Aura'ya basarsanız yaklaşık olarak bir 40-50 saniye civarlarında tekrardan, yani tekrardan değil, kullandığınız Aura Battle modu kullanmaya devam ediyorsunuz. Bir o kadar daha. Aura'nın şeysi de o. Şimdi tabi ben bunları şimdilik şuraya koyacağım. Lazım olabilir. Arkadaşlar level 20 olduk. Bugün de 20'ye kadar olsun. Uzatmak istemiyorum. Bir Mercury serverına bakacağım. Eğer orada lag yoksa bir dungeon videosu çekeceğim. Bir oralara bakmam lazım. Bugünlük bu kadar olsun. Kısa yapmaya çalıştım. Keserek yapmaya çalıştım. Çünkü gidişler falan bayağı uzun oluyor. Tabii önemli yerleri biz yine ben size söylemeye çalıştım. Aklıma ekstradan başka bir şey gelmiyor arkadaşlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize sağlıklı günler dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.